Hani bir söz vardır. Ok gibi doğru olma, yabana atarlar seni. Yay gibi eğri ol ki elde tutsunlar seni. Dosdoğru olmanın yabana atıldığı, tehdit edildiği, kabul görmediği bir zaman diliminde siyaset yapmaya gayret ediyoruz. Bugünkü konum herkesin üzerine 3-5 cümle kurduğu Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı'nın AK Parti'ye geçişi, CHP'den AK Parti'ye geçişi. Aslında bununla ilgili de çok şey yazıldı, çizildi. Üzerine ben de çok farklı şeyler söylemeyeceğim ama düşüncelerimi söylemeden de geçemeyeceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim ki insanı insan yapan şey omurgadır. Eğer bir insanda omurga yoksa onun insan olduğundan bahsetmek pek mümkün değildir. Peki omurga dediğimiz şey ne? Dik duruş, eğilmemek, kırılsak da eğilmemek. Müntesibi olduğu, mevcut bulunduğu partisiyle alakalı dün çok galiz cümleler ettiği bir başka partiye geçebilecek kadar omurgasızsa bırakın siyaset yapmasın. AKP'ye geçtiği zaman bu yolsuzluk dosyalarından kurtulmuş oldu mu? Görünüşe bakılırsa oldu. Ancak siyaset öyle bir duruma düştü ki insanların siyasete olan bakış açısı zaten çok kötüydü. İyice dibe vurdu. Siyasette dibi görmüştük ama dibin dibini de bu olaylarla birlikte görmüş olduk. Peki olması gereken neydi? Öncelikle yargılanacaktı, sonra istifa edecekti. Bağımsız olarak yoluna devam etmesi gerekirdi. Siyahla beyaz kadar birbirlerinden farklı iki partiden bahsediyoruz. Yani CHP'den AKP'ye ya da AKP'den CHP'ye geçmek demek bir menfaat birlikteliği vardır düşüncesini getiriyor akla. Ya ben hep diyorum bu millete yazık değil mi, ama bir yandan da diyorum ki neye layıksanız o şekilde idare olunursunuz. Demek ki bu millet böyle siyasetçilere layık. Düşünün, dün terörün karşısında duran insanlar bugün terörle yan yana yürüyorlar ve bunun adına barış süreci diyorlar ve bunların müntesipleri bunları alkışlıyor. Üzücü. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi ben Japonlara hayranım. Neden hayranım? Adamlar çalışkan, adamlar gelenekçi, adamlar gerçekten kalıplarını kıran insanlar. Size bir Japon bakanla alakalı anekdot anlatmak istiyorum. Belki birileriniz görmüştür ya da görmediyseniz bir araştırabilirsiniz. Bir Japon bakan, Japonya'da pirinçlerin çok pahalı olduğu, pirinç miktarının az olduğu bir zamanda pirinç üzerinden bir espri yapıyor. Benim diyor tanıdıklarım bana diyor pirinç getiriyorlar, pirince para vermiyorum. Bunun üzerine öyle bir kamuoyu baskısı oluşturuluyor ki bu bakan ekranın karşısında hem halktan özür diliyor hem de bakanlıktan istifa ediyor. Şimdi gelin bizim ülkemize. Dün Sedat Peker'in anlattıkları normal bir ülkede ne olurdu? Yer yerinden oynardı.
Ki bizim ülkemizde yer yerinden oynamıyor. Ki en son yaşadığımız şu siyasette dibin dibi olayı, yani hep şunu diyoruz, temiz eller operasyonu olsun, temiz siyaset olsun. Özlem Çerçioğlu eğer hakkındaki yolsuzlukların ifşa edilmesi amacıyla AKP'ye geçtiyse sen böyle bir insanı saflarına nasıl katıp da temiz siyasetten bahsedebilirsin? O yüzden herkes şöyle bir düşünelim. Nereye gidiyor bu toplum? Ne yapmaya çalışılıyor? Şu anda ben de bu kadar sisli puslu bir ortamda siyasetin içerisindeyim. En azından ucundan bucağından Genel Başkanımız Yavuz Ağıralioğlu önderliğinde bir şeyler yapmaya gayret ediyoruz bu millet için, bu vatan için, hayalini kurduğum güçlü müreffeh Türkiye için. Ben şundan dolayı siyaset yapıyorum. Genel Başkanımız dedi ki eğer biz iktidara gelirsek siyaset kendi mecrana çekilecek. Ne demek? Camide, okulda, adliyede hiçbir yerde siyaset olmayacak. Siyaset kendi mecrana çekilir ve siyasiler hesap verebilir duruma geldiği zaman bu ülkede temiz siyaset de yapılabilir. Bundan dolayı çok zor zamanlarda Bismillah diyerek çıkmış olduğumuz bu yolda payımıza çok şükür, elhamdülillah diyebilmenin düşmesi umut ve duasıyla yeni videolarda görüşebilmek umuduyla. Hoşça kalın.